Ekrem Beyciğim, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Yemeklerinizin hastasıyız efendim.
Çok sağ olun Fatih Bey.
Ee, yani e, bir gün inşallah e, tekrar gelip lokantanızda o muazzam yemekleri tadacağız ama e, ben seni sosyal medyadan izliyorum e, daha çok çünkü evet. Sen ilk defa bize Anadolu mutfağını temsil eden biri geliyor. Yani Anadolu'dan bir aşçı geliyor ve sen çok garip bir iş yapıyorsun.
Yani e, az önce bir şey dediniz siz. E, ben hayatımı yaşıyorum, birileri bana para veriyor dediniz. Ya ben de bunu böyle algılıyorum. Hakikaten ben iş gibi görmüyorum. Sabah kalkıyorum. Evet ama biraz erken kalkıyorum ben tabii. Yani beşlerde falan kalkıyorum. <laughs> Fakat ondan sonra orada çok da iyi bir ekibim var. Ya aile gibiyiz. Çünkü onlar anne babasından veya eşlerinden daha çok benimle vakit geçiriyorlar. Ee, yedi.
Sen hep genelde kadınlar çalışıyor galiba. Hep kadın,
Yani bunun sebebi şu aslında bence. Yani şimdi birincisi gerçekten kadın erkeğe göre çok daha komplike ve e, gerçekten ana tanrıça yani. Ben buna inanıyorum. Yani kadın e, ekolüne. Bir de ben baskın, e, kadın baskın bir ailede büyüdüm. Yani benim annem, anneannem, ondan sonra kuzenlerim, teyzem, kuzenlerim falan yani e, bu yüzden e, kadınlarla bir arada olmayı, yani kadınlar gerçekten işini titizlikle ve zekayla yapıyor.
teyzem, kuzenlerim, halalarım. <laughs>
Buradan da e, yedi tane ekip arkadaşım ki hepsi kadın. Onlara da çok teşekkür ediyorum benimle yürüdükleri için bu yolda. Çünkü onların emekleri yadsınamaz. Neyse, e, sevdiğim için yaptığım için, severek yaptığım için işimi herhalde başarılı mı oluyorum bilmiyorum.
Şimdi ben sen de şunu görüyorum yani sen de şunu görüyorsun.
Deneyimlemesi lazım gelen insanların.
Şimdi benim tanıdığım pek çok yabancı büyük şef var. İşte Fransız var, İskandinav var, çeşitli ülkelerden şefler tanıyorum.
Evet.
Sen onlar gibi davranıyorsun. Yaptığın yemekler anlamında söylüyorum. Davranış biçimi olarak. Şimdi onlar da sürekli malzeme aldıkları yerel üreticilerin kalitesini sürdürmeleri üzerine kurdukları bir düzen var. Yani bir domates alıyorsa bir yerden veyahut da işte bir yerden bir ne bileyim bamya alıyorsa, bir şey alıyorsa onu hep öne çıkartıp onunla bir düzenli sağlıklı ilişki kurup onların da para kazanmasını sağlamaya çalışıyor.
Evet.
Senin de dikkat ettiğim kadarıyla böyle bir üslubun var. Yani sen Kuzey Ege yemekleri yapıyorsun ve Kuzey Ege'de kendi bölgendeki üreticilerle hemhal oluyorsun.
Kesinlikle. Evet.
Ee, işte yoğurdun işte Ahmet amcadan ya da neyse bir Fatma teyzeden, işte zeytinyağın bilmem kimden. N- nasıl böyle?
Hakikaten öyle ama.
Na- neye bakıyorsun orada?
Şimdi e, ben varlık içine doğduğumu düşünüyorum. Varlık için derken maddi anlamda bir e, parasal güçten bahsetmiyorum. Edremit'te doğarak, yani o Kaz Dağları eteklerinde doğarak e, şanslıyım. O coğrafyada doğan herkes şanslı. Çünkü e, Ege Havzası'nı gezdiğinizi sohbet etmiştik kuliste. Ege Havzası'na baktığınızda genelde o kitaplarda öğrendiğimiz işte bitki örtüsünün zayıf makilik olduğunu, ama Kaz Dağları iki iklimde etkilendiği için hem Akdeniz iklimi hem kuzey iklimi bir e, koridordan ötürü
Ekrem Beyciğim ellerinizi biraz şey yapsanız Derya <laughs> herhalde.
pardon, pardon kusura bakmayın.
Bu e, iklim geçişinden mütevellit dağın her coğrafyasında farklı bitkiler, farklı ürünler yetişiyor.
Derya savunmada.
Ve bu klimal etki, etki, e, mikroklimal etki zeytinyağını bambaşka yapıyor. Yani Edremit zeytinyağı, yani e, Akdeniz havası ve Anadolu'da zeytin her yerde yetişiyor ama yani Edremit zeytinyağı gerçekten pek bir farklı. E, şimdi o ürün anlamına gelirsek, yani ben yemek yapmayı, yemek olayını bir üçgene benzetiyorum. O üçgenin bir tabanı vardır. O taban iyi yağ. Yani orada iyi yağ da işte Edremit zeytinyağı. Yani benim için böyle. Onun bir üstü iyi ürün, bir üstü
<laughs> Bak fotoğrafım var orada. Bir şey topluyorsun. Bu, bu sura yapmış.
<laughs> evet doğru. Onu da, onu da anlatacağım. Yani iyi ürünün bir üstü doğru pişirme metodu. En son işte işin ustalığı kalıyor. Ya bu alt kademe iyi yağ, iyi ürün ve doğru pişirme metodunu iyi sıralayamazsanız çok da başarılı olunmaz.
Neye göre mesela? Yoğurdunu hep aynı kişiden alıyorsun.
Evet, aynı kişiden. Çünkü yoğurt aldığım e, Ahmet Efendi yoğurdu. Yani Ahmet Efendi üçüncü nesil.
Yoğurtçu.
yüz yıl önce bir Ahmet Efendi var. Midilli göçmeni bir aile. Bunlar Edremit'te. E, şu anda Ahmet abi işi üçüncü nesil olarak devam ettiriyor. Çok zordur. Yani burada şimdi ben koyun yoğurdu döneminde e, başladı şu anda. E, Ağustos'a kadar devam eder. Taş gibi bir yoğurt. Geleneksel usullerle yapılmış bir mandıra yoğurdu. Katkısız. E ben misafirime bunu veriyorum.
Bu arada Derya'nın ağzı sulanı kafayı sallayarak dinliyor seni.
Yani şimdi elbasan tava yapıyorum.
<laughs>
Elbasan tava. Elbasan tavanın e, gerçek reçetesinde, yani Rumeli kökeninde e, koyun yoğurduyla yapılan o meyanenin e, yumurta ve unla pişirilip üstüne dökülüp bir daha fırına verilmesi var.
Fırına vermesi.
E, şimdi bizim kökenlerimiz de Rumeli. E, bu bizim ailemizde e, hep pişen bir yemekti yani. E, pişti senelerce aile sofralarında, kalabalık aile sofralarında.
O yoğurdu Ahmet amca yaptığı için ona o yoğurtçu Ahmet'ten almak zorunda.
Yani gene evet oradan alıyorum, onu yapıyorum, taş fırına veriyorum ve lezzetli oluyor. Yani
Zeytinyağı da hep birinden alıyorsun.
kesinlikle bakın, yani Edremit, evet mantarı da dağdaki küçük üreticiyle asla pazarlık yapmıyorum.
Mantarı da hep birinden alıyorsun. Dağda
Yani ben sürdürülebilirliğin devam etmesini sağlamak istiyorum. Kaç para diyor? beş lira, beş lira olsun tamam. Yani pazarlık olmasın ki o küçük üretici üretmeye devam etsin. Ve e, samimi söylüyorum, e, Kaz Dağları, onun etekleri bu bağlamda çok cömert ve her şey çok başka. Yani şimdi İstanbul'da bahsedeyim, birçok mekan vardır yeme içme sektöründe. Gidin her yer Balıkesir kıvırcığı, Balıkesir kıvırcığı der.
bütün Balıkesir kıvırcık olsa yetmez oraya.
Ya elbette yetmez yani, <laughs> tabii ki de yetmiyor. Ama o Balıkesir kıvırcığı dediğimiz e, kuzunun bir cinsi hakikaten bambaşka. Yani e, yağ vücuda orantılı yayılıyor.
Orantılı yağmış.
Dolayısıyla e, e,
Abi ne yaptın şu anda? Yemin ediyorum ya.
Ya ben zaten aç geldim.
şimdi kuzunun cinsi
<laughs>
Şu an bittik.
Balıkesir. Yani Balıkesir kıvırcığı cinsi kuzu. Bir de bizim orada Kaz Dağı eteklerinde küçük üretici e, onu yaptığı zaman, onu hayvanı yetiştirdiği zaman, dağın eteklerindeki o coğrafyadaki otla beslendiği zaman E, bambaşka bir rahiya oluyor.
Bitirdin bizi. Ben insan bir tepsi sura getirir bari. Bu ne ya?
Yani bu anlamda da e, arkadaşım vardır Kahraman, hakikaten iyi bir tedarikçim. Yani o da bana keyifli.
Bir de kendi bahçen de var. Da- dağda bir bahçe yap.
Tabii onu da tabii ki yaptım. Bir bahçe satın almadım elbette ama ekip arkadaşımın ailesi sağ olsunlar, Sevim teyze, zeytinliklerin arasında de...
Çünkü teyzeler, amcalar, Ahmet
Evet.
Ama bakın gerçekten yerel güzeldir ve insanlarla iyi
amca, Sevim teyze.
Evet ya.
iletişim kurduğunuz zaman iyi ürüne ulaşıyorsunuz. Yani bu çok önemli. Derenin kenarında zeytinin arasında boş bir alan. Çok büyük değil, beş yüz metrekare. Ama orada sıfır gübre, yani böyle şeker gübre dediğimiz gibi hiçbir şey atmadan. Çünkü ben ticari bir amaç sağlamayacağım ki ondan. Mutfağımı besliyorum. Ama o patlıcan, o domates, yani o sivri biber, o dolmalık biberler.
Baba nasıl anlatıyor? Görüyor? İnanılmaz anlatıyor değil mi?
Ya ben keyif alıyorum.
Yani?
Yani Fatih abi nasıl desem, yani bakın bu, bunu çok ciddi söylüyorum.
Ağzımız sulandı şu an.
Bunu ekip arkadaşlarım da çok güler bana. Şimdi mesela ya çok zarif bir hanımsınız.
Yemeği yaşıyor şu anda.
Yani doğru şimdi. Ama buraya ya mevsiminde çıkan böyle bir börülce. Yani Kaz Dağları'nın içinde yüksek rakımda bin beş yüz metrede yetişen o börülce, arşın taze fasulye burada olsun, o ne fa- Ya bu benim için çok daha kıymetli. <laughs> Yani daha doğrusu öyle değil.
Bir de terbiyesiz, bir de kaba.
Yani bakın anlatamadım. Hayır hayır.
Şey, börülceyle hiç kıyaslanmamış.
Bakın yanlış anlamayın. Hayır hayır. Bakın yanlış anlamayın.
Börülce, börülce mi Derya mı?
Estağfurullah. Öyle demek istemedim. Demek istediğim olay.
Hayır, anladım.
Yani
Yo, muhteşem
Haber programı olsam yemin ediyorum
Derya, Derya bir börülceye
bence.
manşet bu manşetti ya.
gitti diye.
estağfurullah. Yani ürün benim için çok kıymetli. Ben mutlu oluyorum.
Ay, çok iyi.
Yani arkadaşım var Mustafa.
Ay Ekrem alemsin ya.
Mustafa arkadaşım var.
Müthiş ben.
Çıkrıkçı Ovası'nda bir kereviz yetiştiriyor. Ya o kerevizden deliriyorum ya.
Ne diyorsun? Angelina Jolie olsa bakmadı.
Ya hakikaten bakın. Yani demek istediğim olay burada e, altını çizmek istedim.
Evet evet anladık. Ya, benzetme muhteşem, çok güzel.
Estağfurullah, estağfurullah. Yani kısacası iyi.
Bir börülce etmedi kızı.
<laughs> Ben şanslı bir coğrafyada yaşayıp şanslı bir coğrafyada yemek yapıyorum. Ee, iyi ürüne benim tek sırrım <laughs> iyi ürün ve iyi yağı elde etmek. O bahçemi anlatıyorsun. <laughs>
Bahçeden nerelere geldik? Olan Derya'ya oldu.
Yani onu diyeceğim.
Suyu da içemeyeceğim.
Sağ olsun Sevim teyzemler o bahçeyle bana e, oğlum burada yetiştir dediler ve ben orada yapıyorum. Evet, çok keyifli ürün elde ediliyor.
Beni de şimdi paçaya benzetti. Buraya bir paça çorba. Ya Ekrem ya öldürdün.
Çene vardı, kusura bakmayın.
Vallahi karnım ağrıdı.
Gözümden yaş geldi. Ay, çok yaşayayım ya.
Reklam falan yok mu söyleyeceğim burada.
Bence zirvede bırakalım, bu tamamdır.
Bırakalım gidelim.
Ama gerçekten mevsiminde gelirseniz demek istediğim anlatır.
Aa.
Şimdi pazar tezgahında yani İbadullah fasulye börülce satarlar. Öylesine yetiştirilmiş bir börülceyle taze fasulye, arşın taze fasulye farklıdır. Onunla dağda bin beş yüz metre rakımda yetişen ürün,
Bence börülceden çıkalım abi.
Bence de.
yani
Bence de.
Önce dedik.
ürünün altını çizmek. Sadece onun için iyi ürün çok önemli benim için. Ben ürün aşığı bir insanım.
Ürün kesinlikle. Ürün yoksa
Yani ne
Onu söyleyeyim yani.
ürün yoksa yemek yok zaten.
kadar güzel ama o kadar aşık ki yani gözüm
Ya ben hakikaten aşığım
Evet ya.
hiçbir şey
Aynen.
yani.
görmez.
Ya aynen böyle, evet.
<laughs> Ama bizim gözümüzü yaşarttınız.
Sen benim gördüğüm evlenemezsin de sen bu gidişle.
Yani e, nasıl diyeyim, hakikaten benim...
Nikah bekliyoruz <laughs> börülceyle. Ya Ekrem hakikaten alemsin ya, öldürdün bizi.
Of.
<laughs> Derya biz, ben de bu konuyu kapatsa bu program bitmeyecek.
Unutmam lazım şu an bu konuyu.
Bu programı bitiremeyeceğiz. Derya İzmirlisin.
Evet.